Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında Fortnite yaz efsane paketi hala mevcut. Biz almadığımız için paket hala bize görünüyor. Ama ne kadar kalır bilemiyorum. Yıldız Ateşi yeniden mağazada. Evrensel çiçekle beraber. Yıldız Ateşi kaplama. Kızgın bıçak. İblis ateş mührüyle beraber. Cehennem canavarı planör. Ateş rünü kaplama. Melanet. İblis kanatlarıyla beraber. Menfur. Komando. Ninja pilot. Diğer tarzı. Beyaz katana ile beraber. Afili zebra. 360 derece diş ipi. Otur. Ve çılgın ayaklar. Bugünkü mağaza bu şekilde arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz ve desteklerinizi bekliyoruz. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.